Arkadaşlar hani herkesin şu uçak oyunu vardı ya, o bu oyun işte. Ya benim şu an kameram neden böyle? Yani herkes bu, bu oyunu oynuyor arkadaşlar. Gerçek uçakmış gibi de kalıyor. Ne oldu size? İki dakikada ya. Ha. Ne oldu?
Allah.
Bir dakika arkadaşlar, baştan başlayacağım.
Benim bayramımı fırlatayım ben. Ben dişlerimi fırçalıyorum ki zaten.
Kaydediyor. Arkadaşlar ama bakın ilk başta bunu yüklüyorsunuz ama bu paralı bir oyun. Ben de iki T L'ydi. Belki sizde başka olabilir bak. Arkadaşlar şimdi bir dakika geriye. Bak şimdi uç yazan yer var, tamam mı? Onun yanında bir şey var.
Arkadaşlar bir de arkadaşlar arkadaşlar bu uçak oyunda sadece iki T L.
Burası eğitim yeri. Ama sizde biraz daha pahalı olabilir, tamam mı?
Mesela bizim tablette kırk T L.
Şunla. Sen bir sus o zaman.
Susmayacağım.
<laughs> Allah şu topuna git.
Yok, gitmiyorum.
Tamam arkadaşlar. Şimdi uça geldiğinizde
Tam değil.
Telefonu artık ver biraz şarja takayım.
burada üç,
Top oynayayım biraz hadi.
Ne video çekiyor bu arada.
hayır anne. Üç tane uçak var.
Bu senin sesin değil.
Size belki daha pahalı olabilir. Yani
Neymiş neymiş?
Niye takmıyorsun?
istediğiniz uçağı seçiyorsunuz böyle.
Bundan biz takip edelim.
İstediğiniz ülkeden, şehire ne kadar gidebiliyorsunuz. Ben Ankara'dan, neresiymiş orası? Çok adası seyahat edeceğim. Yani herkesin oynadığı oyun bu.
Bakın. Yapıyorsunuz arkadaşlar.
Ben de motoru motor arkadaşlar.
Sonra bak. Şu brake parking yazan sağ en altın bir üstünde bak.
Evet, belki
Bu yazanın sağ tamam. Onu kaldırdığınız an oluyor. İsterseniz tekerlek açık kalsın kalmasın, o size bağlı.
tekerleği nasıl
Yok oğlum direkt şu diğer yazana bak. Hayır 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 hayır. Telefon kontrolden çıktı lan. Hem uçak hem de telefon kontrolden çıktı arkadaşlar. Şimdi. Ama bunda böyle telefonu yukarı yaptığınızda kalkar, aşağı indirirseniz yine sağ sol sola böyle yaparsanız böyle Ya Hasan,
ne yatırırsanız. Oğlum ne yanlış anlatıyorsun. Sağ sola böyle yaparsanız diyor.
sağ sola böyle sola gider, sağa böyle çevirirseniz de böyle.
Ya da altta, altta bir direksiyon var.
Yok ki bu kamera. Evet, bu da bu yani.
Hmm. Ha. Daha sekiz bin yüz kırk
Daha Hasan sen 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 daha çok yakında daha
Yani sekiz kilometre. İki motoru patlattı. Ya bir dakika, ikinci motoru patlatırken motor yerinden uçtu.
yok işte. Böyle.
Ha, aynen. Bir tane motor uçurdum demiyor da.
Uçurmam ben hiçbir zaman. Bakın arkadaşlar. Gerçek uçak. Şimdi burası Türkiye'ye benzemiyor ama Bakın. Böyle ben yere çarparsam ceza kırabilirim. Şöyle. Tekerlek güzel isterseniz yani bir de açmak çok zor bak. Şu, şu şey var ya, yüz yazanın üstünde. Ona basıyorsun da o ayarları yapıyorsun, sonra şu bir yer yazan üstü altındaki ayarları yapıyorsun, sen de yapıyorsun. Çok uzun sürüyor. O yüzden ben direkt en aşağı indirip bakın. Biz şu an Konya'da mıyız? Konya'da da değil. Neresi? İşte ben ya arkadaşlar benim videosunu izliyorum. İngilizce bu kadar. Böyle işte fabrikaların yapımından izliyorlar. Hayal, hayal yok. Piyasa değerlerinden izliyorlar. Merak ediyorum diyor. Arkadaşlar ben de var ya, böyle uçağın Yok. Şimdi daha fazla. Hemen kanalımıza abone olun. He. Bunu da Eren Yiğit'e abone olun. Yani bana abone olun. Ama abone olmanızı isterim. Bakın zoom yapabiliyorsunuz. Hop. Başladı.
Arkaya bakın girdiğimiz var. Hmm. Yine şu yine bir şey olmadı. Hadi bakalım. Bak. Aslında iyi bir oyun. Ama şöyle bir sorun var. Harita falan yok. Harita ne gerek varsa yani sonra bulamıyoruz. Allah aşkına bu ne? Yani on üç dakikadır sizdeyim arkadaşlar. Bakın şu uçak var en köşede, görüyor musunuz? Şimdi arkadaşlar şimdi bir tenis oyunu oynayalım. Ben sizlerle oyun oynamak çok istedim. Arkadaşlar bir de şimdi Brawl Stars hesabımla bana istek atmak isteyenler atsın. Böyle ismim Hasan Hüseyin, tamam mı? Aydın versem şimdi bazılarınız hesabımı çalabilirsiniz. Yani hesabım belki. Ama zaten izlemiyorsunuz ki videolarımı. Ne alaka? Oğlum arkada da bu cuma yazıyor ya. Amaç var şu arkadaşlar. Hadi bakalım. Allah bilir. Öf. Dışarıda yendik. Bir sıfır yeniyoruz arkadaşlar. Aa dedi. Ama bak hala bir sıfır yeniyoruz. Hata ya.
Second serve.
Oğlum illa oraya atmak zorunda değilim ki ya.
Fault.
Oğlum önceden gösteriyor, yeter ya.
Second serve.
Aa, filede. iki bir.
One. Three, one.
üç iki. Nasıl ya?
Three, two.
üç iki oldu. Saldım dışarıda dört.
Four, two.
iki arkadaşlar dönüyoruz. Aa, nasıl ya?
Fault. Second serve.
Haydi. Uh. Filede kaldı.
Four, three.
dört üç arkadaşlar. Ve yendim arkadaşlar.
Five, three.
Oy. Kulağım çınladı lan, ne biçim ses bu? Evet arkadaşlar. Bakın. Aynı, aynı oyun. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Aynı oyun. Bakın tekerleklerin olduğu yere. Aynı oyun arkadaşlar.
La boo boo. La boo la boo la boo boo. La boo boo. La boo la boo la boo boo. La boo boo.
Bu ne oğlum ya? Bakın arkadaşlar. Şimdi izleyin arkadaşlar. Videoları izleyin bakın. Durumlar hele. Bakın. Neler yazmışlar. Kardeşim bu şortları seri üretiyor. Kardeşim bu şortları Çin fabrikasından daha hızlı seri üretiyor. Türkçenin Türk Hava Yolları değil de Türk Hava Yolları olduğunu merak edenler için Türk, çünkü Türk Hava Yolları yedi yüz altmış yedisinin eski ve C ne diyor oğlum bu ya, neyse. Hasan bir sus. Babamı özledim. Kardeşim katılıyorum, bu adam yolcu. Ağırlığını tanıyorum. Yolcular Müslüman sadece ve için dua etsin. Allah Türkiye'yi korusun ve Allah Türkiye'nin fabrikaları ve fabrik, fabrika işçilerini korusun. Güzel video, harika çalış. Bakın arkadaşlar. Antalya'ya giderken oldu bu.
Bu ne ya? Boş poşetler. Hah. Delireceğim ama. Yenilecek. Bir dakika arkadaşlar. Bakın. Hangisi daha iyi bunlardan? Bence Türk Hava Yolları. Ne alaka? Ne alaka? dört iki yenildi Türk Hava Yolları. Ama bence yenilmemeli. İstanbul. Ne diyor? Dönüşleri rahat yapıyor. Ne alaka ya? Flight to Turkish Airlines next please. Bu
Evet arkadaşlar.
Ya bir sonraki uçuşunu yapabilirsiniz lütfen. Hayır.
Ver oğlum o telefonu bana. Ben bir bildirimlere bakayım.
Bir dakika ya.
Abi sesini.